Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Bugün size iki katlı bir müstakil ev maliyeti ne kadar tutar? Bunu anlatacağım. Ortalama tabi günden güne fiyatlar değişebiliyor. Dolar kuruna bağlı olarak veya enflasyona bağlı olarak. Artabiliyor, azalabiliyor. Ben sadece şu anki durumda iki katlı şöyle bir ev yaptırdık biz. Göstereyim şöyle kenardan da göstereyim. Altı yaklaşık 80 metrekare, üstü 120 metrekare. 120 metrekare olmasının sebebi her tarafından balkon çıktık. Yani müstakil ev olduğu için bu yayla evi, bahçe evi her tarafından balkon çıktık. Ondan dolayı üstü biraz daha büyük yaptırdık. Şimdi benim anlatacağım kaba maliyet. Kaba maliyet ne kadar tutar? Her türlü detayına değinmeye çalışacağım. Çünkü ince işçilik dediğimiz iç döşemeler tamamıyla isteğe bağlı olduğu için fiyatlarda çok aralıklı fiyat aralığı var. İsteğinize göre kalite kalite olduğundan o kendi bütçenize göre döşeyeceksiniz. Kaba inşaat veya kaba maliyet nedir? Evin betonarme taşıyıcı sistemi yapılmış, tuğla duvarları örülmüş, kaba tesisatı bitmiş, dış cephe sıvası yapılmış inşaata kaba inşaat diyoruz biz genelde. Şimdi işçiliklere geçmek istiyorum sıradan ben. İşçilikler nedir? İlk olarak proje giderlerimiz var. Proje gideri, elektrik projesi, statik proje, proje çizimi, mekanik tesisat projesi çizimi, zemin etüt projeleri yaklaşık 80 ile 100 bin aralığında tutan bir miktar. Bu 200 metrekarelik bir evin maliyeti. 100 metrekare düşündüğünüzde bu yarıya iner. Bizim evimiz 200 metrekare olduğu için ben 200 üzerinden size açıklama yapıyorum. Yaklaşık 200 metrekarelik bir evin inşaatına 140 metreküp beton gidiyor. Ve C25 betonun şu anki fiyatı 1250-1300 civarında. Ben 1250'den görüyorum. 140 çarpı 1250 yaklaşık 175 bin lira bir beton maliyeti oluyor 200 metrekarelik bir evin. Demir olarak demir ton fiyatı 13.500 lira şu an demirin tonu. 200 metrekareye 10 ton civarında, yani yaklaşık 10 ton. Tabi bu ustanın veya projeye bağlı olarak değişiyor. 10 ton civarında gider. 10 çarpı 13.500 dediğimiz zaman 135 bin lirada evin beton demir gideri var. Şu an beton ve demir giderlerini hallettik. Toplamda yani 410 bin lira bir beton ve demir gideriyle karşı karşıya kalıyoruz. Yani beton, demir ve proje gideriyle yaklaşık 410 bin lira ile karşı karşıya. Çünkü proje giderlerinde de 80 ile 100 bin arasında tanıdığınıza göre değişiyor. Belki bir mühendis vardır veya projeyi çizen daha hesaplı yapabilir. Yaklaşık 80 ile 100 bin arasında da o gidiyor. Yani proje gideri, evin beton gideri ve demir gideri 410 bin lira tutuyor.
Diğer giderlerine değinmek istiyorum. Temel kazılması ve subasman dolgusu gibi giderler yaklaşık 10 ile 12 bin lira arasında bir gider gidiyor, masraf gidiyor. Isı yalıtımının daha iyi olması için genelde 20'lik BIMS kullanılıyor duvarlara. Biz 20'lik üzerinden ben hesap yapacağım şu an. 20'lik BIMS üzerinden, daha ince BIMS de var ama 20'lik üzerinden dış cepheye yalıtım için tercih edilen bir BIMS. Yaklaşık 200 metrekare 2500 adet BIMS gidiyor. Şu anlık bir adet BIMS 8 lira civarında, 2500 çarpı 8 20 bin liralık BIMS gideri mevcut oluyor. Buna ilave olarak 3500 adet de 13,5'luk tuğla ihtiyacı var. Bir adet tuğla fiyatı 3,5 liradan 12.250 lirada tuğlaya gidiyor. 200 metrekare müstakil evin yaklaşık 400 metrekare kalıp, demir, tuğla işçiliği çıkar. Kalıp, demir ve tuğla işçiliğinin metrekare maliyeti 200 liradan yaklaşık 80 bin lirada kalıp, demir ve tuğla işçiliğine gidecektir. Duvarlar örüldükten sonra elektrik tesisatı, su tesisatının altyapısı çekilir. Malzeme ve işçilik dahil bu işleme de yaklaşık 60 bin lira civarında bir maliyeti olacaktır bu giderin. Baktığımız zaman başka ne gideri var? Sıva kullanıyoruz genelde. Dış cephe için hazır sıva kullanılıyor. Hazır sıvanın metreküp maliyeti 1200 lira. 200 metrekareye yaklaşık 28 metreküp. 200 metrekarelik bir evin 28 metreküplük bir sıva ihtiyacı olur. Metreküpü 1200 liradan 33.600 lirada hazır sıvaya bir maliyet gidecektir. Dış cephe sıva işçiliğine 20.000 lira gibi bir maliyet gidiyor dış cephenin sıva işçiliğine. Temelde yaptığımız su yalıtımı ve malzeme işçiliğine ise 15.000 lira gibi bir para veriyoruz. Kaba inşaat çalışan işçilerin de SGK giderleri var. Bunları sosyal SGK şeklinde tabi bunlar çalıştırdığımız sürece sigorta girişleri olma zorunluluğu var. Mutlaka gerekli tedbirleri alarak inşaatı yaptırıyoruz. Sigorta giderleri, gerekirse iş güvenliğiyle anlaşıyoruz. Gerekli güvenlik önlemlerini alıyoruz. Yaklaşık bunların sigorta giderlerine de 20.000 lira gibi maliyet harcıyoruz. Şimdi hepsini tek tek 200 metrekarelik bir inşaatın inşaat ruhsatı çıkana kadar ki maliyetlerine bakacak olursam, yani inşaat ruhsatı çıktı, inşaata başladık ve kaba inşaat bitene kadar ki maliyetleri baktığım zaman 100 bin lira proje giderine dedim. Betonuna 175 bin lira, demirine 135 bin lira, kepçe ve dolgusuna 12 bin, BİMS'e 20 bin, tuğlaya 12.250, kalıp, demir, tuğla işçiliğine 80 bin, elektrik su tesisatı malzeme ve işçiliğine 60 bin, hazır sıva ve harca 33.600, dış cephe sıva işçiliğine 20 bin, temelde su yalıtımı malzeme işçiliğine 15 bin, son olarak kaba inşaat çalışı işleyen SGK giderlerine 20 bin lira verdik. Hepsini toplayınca kaba inşaat 200 metrekarelik bir evin maliyeti yaklaşık 682.850 lira bir tutarda tutuyor. Dediğim gibi bunu evin içindeki ince işçiliği hariç Kaba maliyeti 682 bin, 683 bin, hadi en fazla diyelim 700 bin civarında bir maliyet tutuyor. Artı olarak genelde ince işçilik bir bu kadar da ince işçiliğe gider. Ustalarımızın söylediği ince işçiliğine geçeceğiz. Bir kısmını yaptırdık ama tabi dediğim gibi bu sizin kendi isteğinize göre değişen bir fiyat aralığı olduğundan, kalite kalite çok fark ettiğinden fiyat, yani iki katına kadar fark edebilecek bir fiyat olduğundan bunu kestirmek zor. Ama tabii dış cephe için, kaba inşaat için söyleyeceklerimiz genelde yaklaşık olarak tutacaktır. Tabii piyasa şartlarına göre de değişkenlik gösterebilir. Günlük fiyat değişmelerine karşı karşıya kaldığımız zamanlar oluyor. Bunun için biz yuvarlak olarak yani 682 bin, 680 700 bin civarında. Bunda dediğim gibi ince işçilik yok. Yalnız kaba maliyeti artı arsa maliyetini de daha sonra üzerine ekleyeceksiniz. Kendi bahçe eviniz varsa müstakil ev, arsa maliyetinize gerek yok. Yoksa yeni alacaksanız artı arsa maliyetiyle beraber tüm maliyeti hesaba katmanız gerekir. Şöyle evi tamamıyla çekmek istiyorum. Yaklaşık 700 bin lira civarında bir maliyet var. Şöyle göstereyim size şekil. Yani diş sıvası bitmiş, iki kat kaba inşaatı bitmiş. Komple evimiz. Biz tabi pimapenleri falan da yaptırdım ben. Normalde bunun içinde pimapen vesaire bunlar yok. Artı onlar sıvadan sonra hafiften bir usta geldi, biraz badana falan çekti. Onlara geçiyorum. Elektriğin tabi üst yapıları falan yok. İnce işçiliğimiz dediğimiz alt yapılar bittiği durum. İnce işçiliğe geçeceğimiz zaman üst yapı, yani yerin seramiğini yapacak, banyoyu, tuvaleti yapacak. Üstteki musluklar falan vesaire, diğer elektrik tesisatları, tuşları, lambaları falan onlar takılacak. Bunlar ince işçilik dediğimiz kısım. Bunlar haricinde kaba inşaat maliyetimiz yaklaşık 700 bin lira civarında tutuyor. 200 metrekarelik müstakil bir evin. Burada videomu sonlandırmak istiyorum. Herhangi bir aklınıza takılan bir sorunuz varsa yorumlara yazın. Elimden geldiği kadar dönüş yapmaya çalışacağım. Eğer videomu beğendiyseniz ve faydalı olduysa lütfen kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın. Yeni yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Saygıyla kalın.